Sayın Suşehri Dernek Başkanımız Erdem Bayraklı, Pendik Sivaslar Dernek Başkanı Fatih Yıldız, Sivas'ın kıymetli S T K başkanlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle şunu söylemek isterim ki biz Sivaslı olarak bugün hemşerilerimle gurur duyuyorum. Sivaslı hemşerinizi yalnız bırakmayıp bu yerel seçimlerde destek olmak için, katkı sunmak için iletişime geçmeniz, bize yardımcı olmanız çok kıymetlidir. Onun için ben bundan sonra Pendik'te önemli bir şekilde değişim olacağını düşünüyorum. Sahalarda da görüyoruz. Gelen anketlerde de arkadaşlarım şunu bilmenizi istiyorum ki bıçak sırtı bir e, yarış var. Tabii e, bu bıçak sırtı olan yarışın hangi tarafa evrileceği e, biraz da Sivaslı hemşehrilerime de bağlı. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. E, otuz yıldır e, AK Parti iktidarda gerçekten bir metal yorgunluğu yaşadığını hepimiz biliyoruz. Bundan sonra yeni bir anlayışa, yeni bir ekibe, yeni bir kadroya, yeni projelere ihtiyaç olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu nedenle katkı sunmanız, el atmanız bizim için çok kıymetlidir. Erdem Bayraklı arkadaşım ve Fatih arkadaşım da mutlaka bir şey söylemek ister. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok memnun oldum belirtmek istiyorum.
Öncelikle size teşekkür etmek istiyorum. Ee, sizin Pendik'te bir ana muhalefet partisinin, siyasi partinin ilçe başkanı ol- olmanız, e, bu koltukta bir hemşerimizin olması da bizim için değerli ve kıymetli. Ben e, bu süreçte size destek vereceğimizi ilk bu seçime gidiş sürecinde, ilçe seçimine, e, ilçe başkanlığı seçimine gittiğiniz süreçte bütün hemşehrilerimizle size destek vereceğimizi söylemiştik. Bu bağlamda da devam ediyoruz. Bugün de e, sizin yanınızda olduğumu, olduğumuzu bir kez daha bildirmek adına buraya geldik. Cumhuriyet Halk Partisi'ne üyeliğimi şahsım adına ve bir, birkaç arkadaşımla gerçekleştireceğiz. Ben bu süreçte yalnız bırakmayan kıymetli Tuzla Sivaslılar Dernek Başkanım Abdurrahman Başkanıma, Pendik Sivaslılar Dernek Başkanı Fatih Başkan'a ve başkan yardımcılarına, ekibine, kadın kollarına, e, hanımefendilere, diğer katılımcı dostlarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Biz biraz daha soft, sivil toplumun temsilcilerinin olduğu bir program olsun istedik burada.
Daha geniş katılımlı programlar elbet yapacağız. Geçmişte de çok yakın zamanda yaptık, gördünüz. O şekilde programları gene yapacağız. Ama biz bu seçim döneminde şahsım adına, bizi seven dostlarımız adına sizlerle birlikte yürüyeceğimizi bir kez daha deklar etmiş olalım. İnşallah sonuç memleketimiz için, ilçemiz için, hemşehrilerimiz için, bölgemiz için, hepimiz için hayırlı olur. Temennimiz de bu. Ben nazik davetinize, ev sahipliğinize de hasreten teşekkür etmek istiyorum.
Eyvallah.
Sağ olun. Bütün çalışma arkadaşlarınıza şahsınız nezdinde başarılar diliyorum. Sağ olun. İyi akşamlar.
Eyvallah.
Evet, öncelikle hayırlı akşamlar diliyorum Sayın İlçe Başkanımız, çok kıymetli sivil toplum kuruluşlarımızın kıymetli başkanları, yönetim kurulu, derneğimizin çok değerli yönetim kurulu. Tabii Pendik Sivaslılar Derneği olarak bu dönem bizler için gerçekten Pendik'te artık e, bir farklılık olması, artık Sivaslıların e, bir dolgu malzemesi olarak gözükmesi değil de bir varsayım, e, varsayılması ve e, varlığının da bir ispat edilmesi olarak e, ciddi anlamda bir çalışmalarımızı yürütüyoruz. Her şeyden önce birlik beraberlik adına e, Sivas çatısı altında bir olmayı başardık. Daha sonra yerelde mahalle muhtarlıklarından il meclis üyeliklerine varıncaya kadar tüm hemşehrilerimizi hangi partide olursa olsun destekleyeceğiz diye ifade ettik. Bunu da her defasında dile getiriyoruz. Ama bu dönemde şunu net bir şekilde söylemiştik. Bu dönem hangi siyasi parti Sivaslılara listesinde temsiliyette e, ilk sıralarda yer verirse biz net bir şekilde hemşehrilerimizin arkasında olacağız dedik. Tabii Erdem Başkanımızla beraber Niyazi abimiz bizler için çok ayrı bir yeri var. Kendi siyasi kimliğinin dışında, yani her görüşten e, hemşerisinin e, karşılığı olarak çok değerli. Bizim için çok kıymetli. Birlikte dernekte, yönetim kurulunda da uzun zamanlar yer aldık. Onun tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe başkanlığında olması, il başkanımızın Sivaslı hemşerimiz olması bizler için çok kıymetli. Erdem Başkanımızla birlikte ben inanıyorum ki Sivaslıların Pendik'te temsiliyet gücünün çok daha etkin olacağını, artık Sivaslar çok daha e, hak edilen yerde olacağına net bir şekilde eminiz. Biz de bunun karşılığında kesinlikle desteğimizi hemşehrilerimizin yana kullanacağımızı ve Sivaslıların şu seçimde nasıl bir etki ettiğini göstereceğiz. Yani Sivaslar varsa hemşehrilerin yanında nasıl duracaktır, ne şekilde destek olacaktır ve bunun da sandığa nasıl yansıyacağını hepimiz göreceğiz inşallah. Ben tekrardan bizleri yalnız bırakmadığınız için, Sayın Başkanımızın bugünkü bu gecesinde burada olduğunuz için ben teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Eyvallah.
Biz teşekkür ederiz abi. Sağ olun. Hepinize hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten güç verdiniz, bize şeref verdiniz, onur verdiniz. Çok teşekkür ederim. Bugün burada olmanızdan büyük mutluluk duyuyorum. otuz bir Mart'a giden süreçte Erdem Başkanım'la birlikte yol alacak olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Sizin varlığınız her daim bize Pendik'te güç verecektir. Sivaslıların Pendik'te ne kadar güçlü olduğunu biliyorum. Nüfuslarının ne kadar yüksek olduğunu biliyorum. Birinci sırada zaten. En yüksek nüfus Sivaslılarda. Bu verdiğiniz desteğin değerinin de farkındayım. Onu da ifade etmek istiyorum. Çünkü ben bilirim ki siyasette bazen destek verilir ama değer bilinmez. Ee, Biz bu sizin desteğinizin değerini gerçekten biliyoruz. Bir kere zaten Niyazi abi başta bir Sivaslı olarak e, Sivas'ın kanaat önderlerinden diyebiliriz kendisi için.
Evet. Estağfurullah.
E, zaten önemli bir isimdir. E, Sivaslılarla buluşuyor olmaktan e, müthiş bir mutluluk duyduğumu ifade etmek zorundayım. E, çünkü gerçekten böyle hissediyorum. E, bir süreden beri de Erdem Başkan'la birlikte sizlerin arasında sıkça bulunuyoruz. E, sizleri mahcup etmeyeceğiz. otuz bir Mart'ta mutlaka sonuca ulaşacağız. Hep birlikte ulaşacağız. Hani hep söylüyorum işte Pendik'te birlikte bizim sloganımız diye. Tam olarak bu işte. Pendik'te birlikte mücadele edeceğiz ve Pendik'te birlikte kazanacağız. Bütün derdimiz, bütün amacımız, bütün gayemiz de buna ilişkin. Tekrar tekrar hoş geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.